Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer'le. Bugün arkadaşlar Prey ile karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta çıkış yaptı oyun. Ben de bir süredir oynuyorum ve şimdiden söyleyeyim, oyunu gerçekten beğendim. Oyunu size göstermeden önce oynayacaklar için güzel bir glitch'i var. O glitch'ini göstereceğim. İster yaparsınız ister yapmazsınız. Oyun zaten tek kişilik oynanış modu var. Şimdi bir tane Recycler bulmanız lazım. Bir tane de Fabricator. Yan yana olması daha iyi olur. Zaten bir iki saat sonunda bunlar karşınıza çıkmaya başlayacak. Şimdi ne yapıyorsunuz? Recycler'a geliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mesela şunu alalım. Şöyle transfer diyoruz. Bakın Recycler'a geldim. Split diyorum. İkiye bölüyorum bunu. Bu tarafa koyuyorum. Split diyorum. Bu tarafa koyuyorum. Şunu da bölelim. Ne kadar bölerseniz o kadar iyidir de fazla bölmeye gerek yok. Bir süre sonra kat sayısı azaldığı için bu kadar yeterli. Bakın. İçeri 1000 koymuştum. Şimdi kaç alacağız? 2200 alacağız. Direkt iki katına çıktı. Oyunda küçük bir hata. Bilerek mi yapmışlar, bilmeyerek mi yapmışlar bilmiyorum. Ve bunlar sayesinde de <laughs> direkt glitch'le oyuna başlamak da güzel oldu. Şurada fabrikatörde istediğimiz şeyi üretebiliyoruz. Mesela mermi üreteyim. Şuraya koydum parçalardan. Onlar ham maddeydi. Ham maddeleri buraya koyduğumuzda da mermi üretiyoruz. Normalde benim bu oyunun seviyelerinde böyle 50-60 mermi maksimum buluyordum. Şimdi 500 mermim var. Başka şundan bir üretelim. Yayımıza ok üretelim. Yalnız bu daha yeni geldi elime. Ne işe yarıyor fazla bilmiyorum. İsterseniz oynayalım. Birbirinden farklı silahlarımız var. Özellikle şu çok ilginç bir silah. Şöyle göstereyim. Yani böyle köpük atıyor. Hikayeden spoiler vereceğim biraz. Şimdiden söyleyeyim, spoiler istemeyenler videoyu burada kapatabilirler. Görselleri vesaire gördünüz. Buradan ilerleyeceğiz zannediyorum. Da nasıl ilerleyeceğiz? Ha, şurada elektrik var. Bir de şu genç var. Şu genci bir dürtelim. Şunlar düşman. Gel la gel. Şurada elektrik var, çarparsan herhalde. Güzel. Bakın bu mesela taktikti. Başka kimse var mı? Bir de oyunda mimikler var arkadaşlar. Ha bakın şurada var. Gel la sen de gel. Oo, wow, sakin. Steam'de Gmod diye bir oyun var biliyorsunuzdur. Sen de gel. Gel. Gel gel. Neredesin lan? Ha, elektrik çarptı, güzel. Sen de gel. Gel lan. Ne oldu lan, elektrik mi çarptı? Şunları alayım da. Wow.
Bunlar düşmanlarımız. Bunlar kafayı yemiş robotlar. Şöyle üzerinden parçalar alabiliyoruz. Şimdi burada elektrik var. Farklı bir yerden dolanıp gidebilirim. Oyun bayağı bir seçenek sunuyor ama ben buradan gideceğim. Şu elektriği kesmek için gördüğünüz gibi şey attım. Üzerinde bir şey var mıymış? Güzel. Şu elemanı aldık. Üzerindeki parçaları alalım. Yani etraftaki her parça düşmanımız olabilir. Aynı Gmod'daki gibi. Kim konuşuyor ya? Şimdi nereye gideceğiz onu düşünmemiz lazım. Second floor benim bu kat.
Hello. Good to see you again, Dr.
Merhaba.
Yu.
Seni görmek tekrar çok güzel diyor. Ya oyunun hikayesinden biraz bahsedeyim. Arkadaşlar biz aynı Arog Gora'daki gibi Cem Yılmaz'ın filminde böyle kendimizi böyle bir <laughs> kaset atıp Kung Fu öğreniyordu ya. Aynı o şekilde kendimizi geliştirebiliyoruz. Belli parçalar var. Bunlara neuromods deniyor. Fakat bunları kullandıktan sonra zannediyorum bir hafıza kaybına uğramışız. Bir karakteriz fakat kendimize gönderdiğimiz, daha önceden bunu düşünüp mesajlar yazıyoruz. Ve gönderdiğimiz mesajlardan bu durumu anlıyoruz. Fakat bir komplo da söz konusu. Allah. Şuraya gel ve bak diyor. Bu komplodan da kurtulmaya çalışıyoruz. Uzayın derinliklerinde bir yerdeyiz. Dünyadan uzaktayız. Burada yeni bir yaşam kurulmaya çalışmış. Ve biz hafızamızı kaybettikten sonra bizi aynı günü sürekli yaşattırıyorlar. Aynı ve bizi izliyorlar. Bu baştan bana çok ilginç geldi. Truman Show geldi aklıma. Çok sevdiğim bir filmdir. Jim Carrey'nin bilenler bilir. Bir hayatı yaşayıp da gerçeklerin farkında olmamak gerçekten çok ilginç bir hikaye kurgusu. Şimdi elektrik mi lazım sana? Bakalım nereden açacağız. Power on. Şimdi coşkuyu verdik. Yavaştan ilerleyelim. Oyun biraz korkutucu da. Çünkü şöyle küçük küçük parçalar, her şey herkes olabilir. Allah. Şöyle baştan dondurup vurmak daha etkili her zaman. Hayda, bir tane daha var. Şu oyuncak silah gibi ya. Doğru düzgün zarar da vermiyor. Görmüyor musun lan? Aha, eleman baga girdi. Baga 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 girdi. Gel la. Hissetmiyor çünkü. Allah! Lan şaka yaptım, şaka! Şöyle fenerimiz var bir de. Kendi kendine doluyor. Brrr, tüyler tiken tiken. Bakalım üstünüzden ne düştü sizin. Şunlardan alalım da bende nasıl olsa bol bol var. Shotgun da var tabii. Birkaç silahımız var. Ya bunları geri de toplayabiliyoruz. Acaba ne işe yarıyor? Bilenler yazsın arkadaşlar. Bu silah yeni çıktı. Bana bolt atıyorum da bildiğin şey gibi. Biz bunun bir tane oyuncağı vardı. Onunla oynamıştık.
Buradan değil ya, biz ana görev buradan mı gidiyoruz? Hadi buradan gidelim. Geçiş ekranları biraz uzun. Emin misin diyor gitmek istediğine. Eminim. Buralarda bekliyoruz. Yeni bölge, yeni şans. Tabii daha önceden buralara gelmiştim ben. Şurada hatta bir recycler vardı, hatırlıyorum. İlk gördüklerimden bir tanesi. Şunu ben işaretledim. Arada bazı insanları arayabiliyorsunuz. Şu da... Yok, bunu ben işaretledim. Alex Yu benim kardeşim dedim. Nerede olduğunu bulmak için. Bir de taretler var. Şu taretler bayağı yardımcı oluyor ya. Gel la buraya. Niye ekliyorum ki şunu? Hadi ekleyelim. Hack de böyle. Hak yiyen hack yer. Gel bakalım. Hacking succeed. Gel la taşıyayım seni. Açıl susam açıl. Yaratık varsa düşmanları bayağı vuruyorlar. Hadi gel çocuğum gel. Gel taretle dövüş. Oğlum. Aa! Aa! Lan. Oğlum sen nasıl bir şeysin? Daha önceki gördüklerimden farklı bu. Ulan taret! Yanlışlıkla seni de dondurdum. Bayağı da bir şey verdi ha. Bu ne? Yeni bir şey. Tayfun Nur. Tayfun. Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin. Sen işini bilirsin, bilirsin, bilirsin. Bilmem ne gibi birisin, birisin, birisin. Sen işini bilirsin, hop, hadi gidersin. Öyle bir şarkısı vardı benim dönemimde. Tayfun vardı bir tane. Saksafon çalıyordu. <laughs> Tek hatırladığım şey o. Şunu al lan. Ne yaptı ona? Lan sen adam mısın? Şöyle çıkalım. Bu da özel gücüm sayesinde yavaşlıyorum da. Oğlum, insanüstü olaylar. Şunun üzerinden alalım da bana zararın yok değil mi lan? Alabiliyor muyum seni geri? Ya yemliyor herhalde o. Lure dediğine göre. Lan! Oğlum her şeyden çıkıp çıkıp durmayın. Bir Half-Life değil oyun da. Tabii ki açık ve net. Nerede? Düştün mü lan aşağıya? Gel.
Huu. Olay budur. Ya bu arada çık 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 ses çıkarmasının sebebi ben susturucu taktım onu. Silahları geliştirebiliyoruz. Hatta şöyle bir şey yapalım bak. Pompalıya geçelim. Seni nasıl ben... Y menü upgrade'im var mı bakalım? Upgrade için yetecek şeyimiz yok. Assign. Şunu yerine al ya. Bu hiçbir şey yaramıyor. Yaradığını görmedim. Oyuncak tabanca bildiğin. Evet, bir tane videomuza bakalım, bir ara sahnemize. Watch me Morgan. Beni izle Morgan. Video burada çıkacaktı. İşte geleceğin teknolojisi böyle bir şey. Tamer'in T'si gördüğünüz gibi, yoksa Talos'un değil.
You're not going to like what I have to say next.
Bak bu benim. Kendi kendime mesaj bırakmışım.
You have to destroy Talos 1. The research, the Typhon, nothing can survive, including you.
Talos onu yok et diyor. Tayfun'u diyor. Kimse hayatta kalmasın.
I know how it sounds, but you've seen what those creatures can do.
Tayfun mayfun şarkıcı yok diyor. Bunun nasıl kulağa geldiğini biliyorum diyor.
They're a part of you now. If even one cell gets back to Earth, we're lost.
Saçma sapan. Onlar senin parçan diyor.
I'm sorry. I wish there was another way.
Kaybettik diyor. Soru özgünüm diyor.
January can walk you through activating the self-destruct mechanism.
Başka bir yolu olsun isterdim ama
Alex will try to stop you. He's allergic to failure.
Alex seni durdurmaya çalışacak diyor. Kardeşi yani, abisi muhtemelen.
Too proud to go back to Mom and Dad with his tail between his legs. So it's up to you now. Good luck.
Abin öyle demesen de olurdu.
Told you you wouldn't like it.
Hoşuna gitmeyecek. Biliyorum ama diyor her yere yok etmen lazım diyor. Burada bir mekanizma varmış. Kendi kendini yok eden mekanizma. Ve abimizin de, abimiz diyorum da bu arada abimiz mi bilmiyorum. Bu arada kitapları falan da bulduğunuz kitapları okuyun. Oyun oynayacaksanız eğer. Gel bakalım çocuğum. January. Ocak mısın?
Hello, Morgan.
Kasım mısın?
I'm January 2035.
Bilmiyorum.
I'm an operator.
Bir operatör. Bu operatörlerden çok var da arada düşman olabiliyorlar kırmızı yanıyorsa eğer.
There are many operators aboard Talos 1, but none of them are like me.
Abimiz kaybetmeyi hiç sevmezmiş.
Morgan,
Derdi o. Şuradan bir şeyler üretelim mi kendimize? Bu arada bunları üretmek için de şuradaki liste baştan yok. Daha sonra mesela medkit üreteyim. Bunları sizin bulmanız gerekiyor. Bakın parçaları koydum, ürettim. Videonun başında göstermiştim zaten. Glitch sayesinde sınırsız yapabiliyorsunuz. Ki bizim sağlık atmamız lazım ya. Sağlığımız düşmüş. Ben rahat oynadığım için sağlığımız kendi kendine artmıyor. Kıyafetimizi de iyileştirebiliyoruz. Bayağı bir olay var. January.
I'm your plan B. My first task was to free you from the simulation.
Gel beni takip et.
Second task was to make sure you saw your video. Those are done. Interesting.
Hadi hadi gördüm.
New directives are now available to me.
Yapay zekan iyi. Tamam hadi.
The self-destruct protocol for Talos 1 is activated by two arming keys.
Ha aynen öyle. İki tane anahtar mı lazım?
Your brother has the first. You had the second.
Abi sende ikincisi var diyor.
Alex destroyed your arming key, but you hid a fabrication plan for a new one in deep storage. That's where you need to go next.
Vay.
We can worry about getting Alex's key afterwards. The Typhon are spreading fast, Morgan. You'll be racing against them.
Tamam tamam.
And your brother. This key card will grant you access to the main lift and all the labs.
Aynen. Vereceğim mi? Ver hadi kartı ver.
Nerede? Heh. Bu bütün laboratuvarlara girmem için gereken keycard'mış.
Unfortunately, I wasn't able to fix the lift from here.
Bu her yeri patlatmak için gereken sistemi çalıştırmak için iki anahtar gerekiyormuş.
There's another route through the psychotronics lab. Morgan, that lab is where the Typhon broke containment.
Bir tanesi bizde, bir tanesi abimizde ve bu abimizdeki de abimiz bunu tabii ki kırmış, yok etmiş ama yeniden ürettirebilirsin diyor.
Please be careful. Next topic. You asked me to provide you with more neuromods, which I've done.
Aşağılarda bir yerlerde diyor.
Good luck, Morgan.
Tamam hadi. Sana da iyi şanslar. Bu arada Morgan biziz. Morgan da ne çok oyunda kullanılan bir ana karakter ismidir ya. Evet, haritamız da bu şekilde. Level 3'teyiz. Birinci seviyeye inebiliriz. 4'te de muhtemelen abimiz var diye düşünüyorum. O da son boss olacaktır diye ihtimal veriyorum. Yani bu muydu? Bunu mu almam gerekiyordu senden? Bakalım Neuromod okuyamadım. Bir şeyimiz var mı? Şu an 3 tane puanımız var. Size tavsiyem hacking'i, hacklemeyi geliştirmeniz. Kıyafetiniz de aynı şekilde çok gerekli oluyor. Recycle vesaire, Material Expert istemiyorum ben çünkü onun küçük bir üç kağıdını bulmuştuk. Sağlığımızı bir tık arttırsak mı acaba? Bilemedim ya. Hadi stamina'ya o kadar ihtiyacımız yok. Hareket hızımız artabilir. Sağlığımızı arttıralım. Hem size de göstermiş olalım. Bu şekilde puanları harcayarak yetenek ağacımızda kendimizi geliştiriyoruz. Hadi görüşürüz oğlum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Haziran geldi. Biz hala Ocak'ta kalmışız. Bunları da tamir edebiliyoruz da ben hacking seviyesinde, ya tamir seviyesinde ikinci seviye olmadım. Bu da yeteneklerden biri arkadaşlar. Wow, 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 wow. Ya hemen saldırmayın ya. Bu da ağır abilerden biri. Oha. Lan! Öleceğim. Nereye gitti bunlar? Aa! Oğlum ilk defa bu kadar büyük düşmanlar geliyor. Aa! Korkuyorum lan. Doldur şunu, doldur. Bir tanesi gitti de diğeri ne oldu? Don lan. Ah! Öldü mü? Dur. <laughs> Ah! Oğlum her yeri kapayacağım lan. <laughs> Gelme lan, kapadım yolunu. Gül döktüm yollarına. Behlül kaçar. <laughs> İlk defa bir yaratıktan kaçıyorum. Gel la, öldüreceğim seni de. Dur önce bir sağlık basayım. Sağlığı da hızlıya almadım. Sebebi silahları daha fazla kullanabilmek. Şöyle use use use. Tamam, sağlığımız var bol bol, gel. Gelemiyor mu lan? Huu. Vallahi geçemiyor orayı. <laughs> Ulan kolundan vururum seni oğlum. İndin mi lan? Bak yolunu kapadım. Buradan geçecek. Allah, ne oluyor? Aa, öldüğü şey bile zarar veriyor. Tamam dur. Dur parçacığından alalım bir şeyler. Heh, şöyle ver çocuğum. Arkadaşlar şu anda ekranda iki farklı videomu görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak izleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Farklı oyunlarda farklı videolarda görüşmek üzere. Prey bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bence oyun çok güzel. Tavsiye ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın.